Arkadaşlar selamünaleyküm, aleyküm selam. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi FIFA oynuyoruz. Çok uzun bir şey olmayacak öncelikle. Mağazada gördüğünüz gibi böyle on sekiz bin sekiz yüze şöyle paketler var. Bu paketler çok güzel yani, açıkçası bunlardan açmak istiyorum. Hani sat, oyuncular satılamaz ama doksan birlik gelse bile koyarız kadromuza çünkü. Kadromuzun son durumu da şöyle. Abi ben şöyle biliyorum, ben Tchouaméni'yi bastım da arkadaşlar. Mesela ben Wirtz'e on beş bastım ilk zamanlar. En yüksek oydu. Şimdi çok düşük kaldı. Normalde seksen sekiz gibi bir şey yani. Ama aktarma gibi bir şey yok. Varsa nasıl yapılıyor yoruma yazarsanız sevinirim. Şu iki adam çok düşük kaldı. Bir basabilen Mascherano diye birisi var. Bir de Dudek var. Mesela derece yükselt desem Dudek buna basılıyor. Abi peki ama mesela derece yüksek dese Haaland'a basılıyor mu? Basılmıyor abi. Bu niye? doksan üstü oyunculara basılmıyor mesela. Atıyorum Zambrotta'yı deneyelim. Basılıyor galiba. doksan üstü oyunculara basılmıyor, anladım. O zaman bir Zambrotta'yı işi yapalım sağ bek. Antrenmanlayalım. Bugünkü amacımız doksan iki gen olmak. Bu arada uzun zamandır FIFA videosu çekmiyordum arkadaşlar. İlk çektiğim zamanlar seksen beş gen miydim neydim? Gerçi son zamanlarda da çok oynamıyordum. Daha yeni oynamaya başladım. Defansına basalım. Şimdi abi bir şey deneyeceğim. Şimdi buna yine derece yükselt dersek yine basılıyor. Allah Allah. Ama Bellingham'a değil mesela derece yükselt. Allah Allah. Paris'i mi yükseltsek kalecimizi mi? Abi ben aslında şeyi de yükseltecektim ama kaleciyi yükseltsek bence daha güzel olur. Lan. Otomatik seç hemen derece. Aa, bunun şeyini zaten yapmış mıyız biz? Hadi be bir seksen iki ay doksan iki gen. Hadi oğlum. Şunu da pasına verelim, uçma, uçmasına verelim. Uçsun böyle maç böyle yaparken. Uçmasına verdim. Hadi oğlum. Abi yok, çok zor ya. Başka arkadaşlar etkinliklerde de bize mak e, şey veriyorlar Dudek. Bugün aslında iki, bir buçuk iki dakikalık bir video çekmeyi düşünüyordum ama sonradan aa yok, bu da değil, buraya değil. Burayı da biraz yaptım. Sonradan aklıma şöyle bir fikir geldi. Kış jokerlerinden.
Burada haftalık antrenmandan full Dudek veriyor. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Kurslar ana sayfa diyorsunuz. Buradan yok hızdır, şutur, pastır, savunmadır falan var. İşte ben e, şu pas ve driblingi yapacağım. Yapacağım derken şöyle yapacağım. Gidelim hızlı bir şekilde. Şu, sadece şu seksen doksan ikiyi de açarız ama sadece benim amacım şurada Dudek'i açmak. Hızlı bir şekilde Dudek'i açalım. Bugün doksan iki yani olacağız inşallah. Çünkü arkadaşlar direkt vur şunu şöyle. Arkadaşlar çünkü yani doksan bir iki gen olmak için çok uğraştım. Neredeyse bir iki gündür uğraşıyorum. Ama yok abi, olmuyor ya. Millet yüz gen falan alıyor. Onun için doksan dokuzluk doksan sekizlik oyuncular gerekiyor yani. Tamam, şunlar zaten hızlı bir şekilde çok basit. Ama daha önce hiç yapmadığım şeyler de gelebiliyor mesela. Ters üçgen diye bir şey var. Hayatımda hiç öyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum ben. Eskiden FIFA'ya pas mı veriyoruz? Ha tamam. Çözdüm. Sırayla pas veriyoruz galiba. Aa, süre de var. Dur. Bir daha veriyoruz. Şöyle bir daha veriyoruz. Bir daha buraya veriyoruz. Bitti. Bu kadar basit miydi? Neyse. Son bir maç yapacağız. Sonra Dudek'imizi alacağız. Arkadaşlar benim kalecim ve sol bekim çok düşük. Bir de arkadaşlar yorumlara yazın ne olursunuz. Oyuncunun antrenman yaptığımız yaptırdığımız oyuncuların seviyesini şey başkalarına aktaramıyoruz. Mesela ben on beşim ya. Mesela Tchouaméni'me on beş daha aktarıp doksan yedi yapamıyor muyum mesela da ne bileyim Puyol'e, Marquinhos'a falan aktaramıyor muyum? Benim en yüksek, ilk yüksek oyuncum Wirtz'ti. O zamanlarda o şey rehavete kapılıp basmıştım ona. Direkt şuraya gidip şöyle. Ya abicim at işte ya. Şöyle gol atıyorum. İlk gol attıktan sonra topu kapıyorum. Böyle gelsinler. Hiç sıkıntı yok. Gel gel gel. Ha gel. Böyle uyuşuk uyuşuk oynuyorum. Sonra pas veriyorum. Bir daha pas veriyorum. Böyle değişik değişik paslar veriyorum.
Şimdi Dudek'i alalım da. Bu sefer de sol bekim ama seksen sekiz yapsak daha iyi olur. Hem on oluruz. on galiba öyle de bir şey vardı arkadaşlar. Bu şey, o şey paketini açabiliriz. Çok kötü vurduk. O on sekiz bin sekiz yüzlük paketi açabiliriz çünkü bir tane oyuncunun on level şey seviye yap diye bir görev vardı galiba, böyle gelsinler aga. Hiç dalmıyorum bile yani, anladın mı? Zaten bize geliyorlar, o kadar kolaylar ki. Sonra böyle savunmaya dönüyorum. Kaleciyle falan açılıyorum yani, o kadar. Şimdi açıldıktan sonra şöyle bir şeyler yapıyoruz. Hoca. Bak sinirlendim he. Sinirlendirdim o hoca beni. Sinirlendirdin beni. Uzaklardan vuracağım. Hadi be. Çok güzel vurdum. Arkadaşlar bir korner taktiği var. Orada bir tane oyun Orada bir tane oyuncu var ya. Şimdi yapalım hatta onu. Bunu gerçek adama da yapabilirsiniz. Şurada bir tane oyuncu var. Şuradan gidip. Hayır ya, çok kötü vurdum. Oradan işte bırakma şansınız daha yüksek ama gerçek adama yaparsınız. İnsanlar genellikle bu taktiği bildiği için öyle boş boş kayıyorum. Da bir sıfırmış la. Neyse, gol yemedim. Ya aşıtma da artık vurmuyor. Ben eskiden aşıtma vurmayı çok severdim. Artık sarmıyor. Hadi be kardeşim. doksan artı iki verdim. beş dakikadır oynatıyorsun. Arkadaşlar size şu hani neydi? Gizemli oyunculardan böyle hani Charlton falan, Puskas falan vardı. Oradan ne çıktı yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi, şimdi şunu açmayacağım. Dudek'imi alabilir miyim? Dudek gel bakalım babana. Şimdi gel. Gel. Antrenman. Max. Derece yüksel. Gel Dudek. Gel oğlum. Ve seksen sekiz kaleci. Hadi, hadi be oğlum. Hadi oğlum doksan iki gel. Hadi. Abi yok ya. Ama şimdi bir tane görevimin olması lazım. Nasıl? Olması lazım. Öyle bir görev vardı. Üçüncü on level'a yükselt. Ne alaka? on beş, on. Bu beş mi? Ne alaka bu arada?
Ha tamam, şimdi olması lazım. Ama nasıl oldu? on yap. Neyse. Oluyor mu? Ne olur açabilirim ya. Hayır, beş yüz taş, beş yüz taş. Arkadaşlar bu video işini açma. Dudek. Bu sefer sol bekime basacağım çünkü. Ondan sonrası olasılıklı. Hadi be oğlum ya. on beş olmuş lan bu zaten. Çavur çıvırt. Antrenman yaptıralım. Otomatik seçtirelim. Max beş yaptıralım. Derece yükseltelim. Dudek. Kadava. Bari onu açamadık bak. Bir doksan iki gen olalım ne olur. Ne olur bak. Beceri puanlarında pasa verelim. Dengeliye verelim hadi. Hadi oğlum doksan iki. Hadi ama ya. Vallahi çok zor. Vallahi çok zor. Hayır ya, olamıyor muyuz? Hadi bari son bir on, on sekiz bin sekiz yüz. Ne yapmam lazım onu açmak için? Heh. Abi yok, bunlar da yapılmaz ki ya. beş yüz C H. Ana açılır. Bir kez antrenman yap. Bir kez antrenman yaparız kral. Antrenman nasıl yapıyoruz oğlum? Antrenman nasıl yapıyoruz? Ya Allah'ım. Her kışın. Kez reklam izle, bu olmaz. Reklamları izle. on kez reklam izle. Abi çok değil mi ya? Bilmiyorum. Şunları yapalım. Rol ayar. Bu mudur rol ayarı? İfade ayarlarına git. Kulüp stadyumu ayarlarına gidelim. Gidelim oğlum kulüp stadyumu ayarlarına. Ben mesela şunu seçmek istiyorum. Oldu mu? Oldu. Soyunma odasında ifade ayarları. İfadeler. Tamam. Hadi oğlum artık olsun. Takım düzenleme, soyunma odasında forma numarası. Forma. Bu da oldu. Son bir tane kalması lazım. İki tane. Gittik ya. Forma numarası ayarlarından bir şey değiştir diyor bana. Şu da güzel. Beşiktaş forması. Hadi birazcık şu olsun. Herhalde değiştirmemiz diyordu orada. Onun forma numarası ayarları. He. Forma numarası sayı diyor herhalde. on sekiz olmasın, bu ne olsun biliyor musun? on olsun.
Roller ayağı. Ama roller hakkında nasıl bilgi edineceğim? Abi ne rol ne ya? Ah. Bizi burada direkt götürmesi lazım. Bilgiler. Roller hakkında bilgi edinelim. Kral ne var? Bak özetine bakalım mesela. Abi bu ne ya? Bak ne olur açmak istiyorum onu. Takım düzenlemede rol ayarlarına git. Takım düzenleme. Roller. Aha. Oley be. Aa, açıyoruz. Bu muymuş oğlum? Ama dur şimdi iki tane şey var değil mi orada? Bak bir kış yok önerilen de kış jokerlerinde var. Bir de şeyde var. Ulusal değer. Sanki ulusal değer mi varsam? Sen sekiz de gelebilir ya. Bir de saçma sapan oyuncular var. Ha, paket açılımı mı yapsak? Ben on sekiz bin açacağım. Bak, aldım göze. yedi yüz elliymiş bu arada burada. sekiz yüz diyoruz ya. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar açıyoruz. Heyecanlıyım. Hadi oğlum. İkon gelmedi be. Sol bek var, çok iyi olacak bu. doksan üç mü? Abi yirmi abi. Uf. Hadi bir doksan iki gel. Vallahi su çok kötüydü sol bek mi? Özellikler daha kötü. Yes! Abi yes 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 yes. Ama şimdi yirmi beş milyona daha güzel bir kale satılabiliyor muydu? Yok oğlum yirmi beş milyon nasıl sat? Abi doksan iki iken olduk. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. doksan üçlük. Abi nereye gittik lan? Abi doksan üçlük şey çıktı be. Arkadaşlar kadromuzun son hali bu. Daha fazla FIFA gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.